Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir lif modelimiz var. Ee, ben mor yaptım. Başlayalım. Öncelikle beş tane zincir çekiyoruz. Ve ilk çektiğimiz zincire batıyoruz. Birleştiriyoruz arkadaşlar. Sonra bir zincir çekip bu halkanın çevresine yirmi tane trabzan yapıyoruz. Pardon, iki zincir çekip yirmi tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yirmi adet trabzan yapıyoruz. üç, yirmi adet şöyle halkanın çevresine yirmi adet trabzan yapalım. Evet arkadaşlar, yirmi adet trabzanı bitirdikten sonra ilk sondaki ve baştakini birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, üç zincir çektik, iki ilmek aldık. Şöyle sıradaki trabzanın tepesine batıyoruz. bir ilmek, iki ilmek, üç ilmek, sonuncuyu yapmadık. Yine iki ilmek aldık. Bir sonraki trabzanın tepesine battık. bir ilmek, iki ilmek, üç ilmek. Bakın yine sonuncuyu bıraktık. Yine iki ilmek aldık. Sıradaki trabzanın tepesine battık. bir ilmek, iki ilmek, üç ilmek, sonuncuyu bıraktık. Evet arkadaşlar, tekrar iki ilmek aldık. Sıradaki trabzanın tepesine battık. bir ilmek, şöyle iki ilmek, şöyle üç ilmek, yine sonuncuyu bıraktık ve bu defa bir ilmek alıp hepsini birlikte aldık arkadaşlar. Bakın burada dört tane üçlü, üç ilmekli trabzan yaptık. Şimdi üç zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, üç zincir çektim. iki ilmek aldım yine. Ve şöyle alttaki trabzanları görüyorsunuz. Alttaki son iki trabzanın, yani şu üstte yaptığım son iki trabzanın altındaki son iki trabzandan birincisine battım arkadaşlar. Bakın şöyle şuraya battık. Şu şekilde Ve bunu bir ilmek, iki ilmek, üç ilmek yaptık. Sonuncuyu yine yapmadık. iki ilmek aldık. iki ilmek aldık. Yanındaki trabzana battık. Bakın şu şekilde yanındaki trabzana battık. Bir ilmek, iki ilmek, üç ilmek. Yine dördüncüyü bıraktık. Yine iki ilmek aldık. Bir sonraki trabzana şöyle battık. Bir ilmek, iki ilmek, üç ilmek. Yine sonuncuyu bıraktık. iki ilmek aldık. Bir sonraki trabzanımıza şu şekilde, evet şu şekilde bir sonraki trabzanımıza bir ilmek, iki ilmek, üç ilmek. Gördüğünüz gibi bu alta da şöyle dört adet üçlü trabzan yaptık. Hepsini bir anda aldık ve toparladık arkadaşlar. Şöyle oldu. Sonra üç zincir çekiyoruz. Evet, üç zincir çektik. Yine iki ilmek aldık. Bakın arkadaşlar, şunu şöyle ön tarafa tutarsak arkada biliyorsunuz e, trabzanlar yapmıştık. Onların bitimindeki bitiminden devam ediyoruz. Bitimindeki sıradaki trabzanın tepesine batıyoruz. Bir ilmek, iki ilmek, üç ilmek. Sonra yine iki ilmek alıyoruz. Bir sonraki trabzana batıyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Yine iki ilmek aldık. Bir sonraki trabzanın tepesine battık. Yine iki ilmek aldık. Bir sonraki trabzanın tepesine battık. Şu şekilde dört adet trabzan tamamladık. Hepsini birlikte aldık. Şimdi üç zincir çekip şu öndeki kaldığımız trabzanları görüyorsunuz. üç zincir çekip buradaki trabzanlara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani dört üstte dört ön tarafa, çapraz olsun diye şuradan ilk ikisini yapmadım. Çapraz devam etsin diye. Şimdi bir de önden göstereyim bir daha. üç zincir çekiyorum.
İki tane ilmek aldım. Şu önde bıraktığım trabzandan sonraki şu bitmişti, biten bu diğer trabzana tığ geçirdim. Şöyle bir, iki ve üç ilmek yaptım. Tekrar iki ilmek aldım. Sıradaki trabzana battım. üç yaptım yine. Yine iki ilmek aldım. Sıradaki trabzana battım. Yine üç ilmek yaptım. Tekrar iki ilmek aldım. Sıradaki trabzana batıyorum. Ve bu dördüncü trabzanımdı. Hepsini birlikte topluyorum. üç zincir çekiyorum. iki ilmek alıyorum. Bu defa arkadaki kaldığım yerden devam ediyorum. Bakın arkada şurada bitmişti. Şuradan devam ediyorum. Bu sırayı bu şekilde ilerliyoruz. Sırayı devam edeyim, bitince göstereceğim. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. En son öndeki e, trabzanlara yaptığımızla sırayı bitiriyoruz. üç zincir çekip e, şu arkadaki ilk başta yaptığım arkadaki trabzanın tepesine batıyorum. Sırayı birleştiriyorum. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, böylelikle ortası için bir çiçek oluşturduk. Yaprakları, ön yaprakları ve arka yaprakları olan. Şimdi bir sonraki sıraya geçelim. Evet arkadaşlar, iki zincir çekeceğiz ve şöyle her boşluğa altı adet trabzan yapacağız. Ee, ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar, üçlü değil. Şöyle yani bir ve iki. Her boşluğa altı adet trabzan olacak. Toplamda altmış trabzan olacak arkadaşlar. Sırayı bitireyim. Evet arkadaşlar, e, her boşluğa altı adet, e, altı adet trabzan yaptım. Toplamda on tane boşluğumuz vardı. Sırayı bitirdim ve ilmeksiz bir şekilde birleştirdim. Şimdi üç zincir çekiyorum. Şu alttaki yaptığımız çiçek yapraklarının aynısını yapacağız. Ben yine göstereyim. Şöyle iki ilmek aldım. Sıradaki trabzanın tepesine battım. bir, iki, pardon, tekrar göstereyim.
Şöyle iki ilmek aldım. Sıradaki trabzanın tepesine battım. iki ve üç. Sonuncuyu çekmedim. Yine iki ilmek aldım. Sıradaki trabzanın tepesine battım ve üç yaptım. Sonuncuyu çekmedim. iki ilmek aldım. Sıradaki trabzanın tepesine battım. Yine üç ilmek yaptım. Şöyle tekrar iki ilmek aldım. Sıradaki trabzanın tepesine battım. Ve bu dördüncü trabzanım oldu arkadaşlar. Şu zincirdi, bunu saymıyoruz. Dördüncü trabzanım, hepsini birlikte topladım ve şu şekilde sabitledim. Şimdi üç zincir çekiyorum ve yine iki ilmek alıyorum. Bu defa şu başta iki trabzan bırakıyorum ve şu son iki trabzanın altındaki son iki trabzana batıyorum. Şöyle şu şekilde bir, iki ve üç çektik. Sonuncuyu çekmiyoruz. Tekrar iki ilmek aldım. Sıradaki trabzana battım. bir, iki ve üç yaptım. Tekrar iki ilmek aldım. Sıradaki trabzana battım şöyle. bir, iki ve üç. Tekrar iki ilmek aldım. Sıradaki trabzana battım. bir, iki ve üç. Bir ilmekle hepsini birlikte toparladım. Sabitledim. üç zincir çekip iki ilmek alıp şu arkadaki kaldığım yerden, bakın en son şuna yapmışım. Şuna, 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 şuna yapacağım. dört trabzan yapıyoruz. Bu şekilde çiçek yaprağı oluşturuyoruz arkadaşlar. Şöyle bu sırayı devam edeyim. Evet arkadaşlar, sırayı tamamladım. En son üç zincir çekiyorum. İlk başta yaptığım dörtlü trabzanın tepesine batıyorum. İlmeksiz bir şekilde ve lifimizin ortasını tamamladık. Şöyle katlı yapraklı çiçek yaptık arkadaşlar. Bir sonraki sırayla devam edelim. Şöyle yandaki boşluğa ilmeksiz gelelim. Bir zincir çekip ipimizi uzatalım. Dörtlü fıstık yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç ve dört. Dörtlü bir fıstık yaptık. Fıstığı kapattık.
Ve üç zincir çekiyoruz. Yine aynı noktaya, yine buraya dörtlü bir fıstık yapıyoruz arkadaşlar. üç ve dört. Fıstığı kapatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi boşluğa iki tane fıstık yaptık. Arasında üç zincir çektik. Şimdi diğer boşluğa iki fıstık yapacağız. Ama oraya gelmeden iki zincir çekiyoruz arkadaşlar. Burada iki zincir, şu iki fıstığın arasında üç zincir çekeceğiz. iki zincir çektik, yandaki boşluğa dörtlü fıstık yapıyoruz. Şu şekilde fıstığı kapattık. üç zincir çekiyoruz. Yine aynı boşluğa dörtlü fıstık yapıyoruz. Fıstığı kapatıyoruz. Şöyle fıstığı kapattık. Ve gördüğünüz gibi sonra iki zincir çekip bir sonraki boşluğa dörtlü fıstık yapacağız. Bu sırayı bu şekilde ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. iki zincir çekip e, ilk başta yaptığım fıstığın tepesine batıyorum ve yandaki boşluğa ilmeksiz bir şekilde geldim. Bir zincir çekip sabitledim. Arkadaşlar şu şekilde kıvrık olmasına şey yapmayın, çünkü kıvrık olması gerekiyor. Modelin kendisi böyle. Şöyle bu sırayı tamamladık. Şimdi bir sonraki sıraya geçelim. Evet arkadaşlar, bir önceki sırada bir boşluğa iki tane fıstık yapmıştık. Yine aynı fıstıkları devam ettireceğiz. Şuradaki ilk boşluğa dört dolgulu bir fıstık yapıyorum. Peşinden üç zincir çekiyoruz. Peşinden aynı noktaya dört dolgulu bir fıstık daha yapıyoruz. Şu şekilde fıstığı kapattım. Ve arkadaşlar bir önceki sırada iki fıstık arasında iki zincir çekmiştim. Ee, şu ortayı saymıyorum, orada üç zincir çekmiştik. Şöyle şu boşlukta iki zincir çekmiştim. Bu sırada üç zincir çekiyorum. Ve o boşluğu atlıyoruz. Bir sonraki boşluğa dört dolgulu bir fıstık yapıyoruz.
Fıstığı kapatalım. Peşinden üç zincir çekelim. Yine aynı boşluğa dört dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Şu şekilde fıstığı kapattım. Şöyle arkadaşlar üç zincir çekeceğiz. Şu boşluğu atlayıp şu boşluğa yine iki fıstık yapacağız. Bu sırayı böyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Sırayı şöyle birleştiriyorum. Pardon. Sırayı birleştirdim. Birleştiremedim. İlmeksiz bir şekilde sırayı birleştirdim. Yandaki boşluğa ilmeksiz geçtim. Bir zincir çektim. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, şu şekilde katlı olması gerekiyor. Katlı olduğu için şey yapmayın. Model böyle arkadaşlar. Katlı olması gerekiyor. Şimdi aynı sıradan tekrar geçeceğiz. Yani bulunduğumuz noktaya dört dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Fıstığı kapatıyoruz. Peşinden üç zincir çekiyoruz. Yine ilmek alıp aynı noktaya dört dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Şöyle fıstığı kapattık. üç zincir çekiyoruz. Şu boşluğu bırakıyoruz arkadaşlar. İlmek alıp şuraya geçiyoruz. dört dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Aralarda üç zincir çekiyoruz. Şöyle fıstığı kapattık. üç zincir çektik. Yine aynı noktaya dört dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu işlem ileriye kadar ilerleyecek. Şu arada üç zincir çekiyoruz. Arayı bırakıyoruz, boşluğu. Bu sırayı bu şekilde ilerleyelim. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Sırayı birleştiriyorum. Ve yandaki boşluğa ilmeksiz geldim. Bir zincir çektim. Yine aynı şekilde iki tane fıstık yapıyorum. Aralarında üç zincir çekiyorum. Evet, iki fıstık yaptım aynı noktaya. Aralarında üç zincir çektim. Şu boşlukta bir sıra önce üç zincir çekmiştim. Bu sıra bu boşlukta dört zincir çekiyoruz arkadaşlar.
dört zincir çekip ilmek alıp o boşluğa atlayıp diğer tarafa iki tane fıstık yapacağız ve fıstıkların arasına üç zincir çekeceğiz. Şunu tamamlayıp göstereyim. Evet. Şu iki fıstığın arasına üç zincir, şu boşluğa dört zincir çekiyoruz. Bu sırayı bu şekilde ilerliyoruz. Bundan sonra iki sıra daha gideceğiz. O iki sırada yine şu iki fıstığın arasına üç zincir, fakat şu iki e, boşluğa, şu boşluğa beş zincir çekeceğiz arkadaşlar. Toplamda üç sıra daha gideceğiz bununla birlikte. Dediğim gibi bu sırada bu boşlukta dört zincir çekiyoruz. Bundan sonraki iki sırada bu boşlukta beş zincir çekiyoruz. Ee, sıraları tamamlayalım. Evet arkadaşlar, beş zincir çektiğimiz iki sırayı geçtik. Şimdi son bir sıra daha yapacağız. Evet, sıranın başında ilk boşluğa iki tane fıstık yapıyoruz. İki fıstık arasına üç zincir çekiyoruz. Şöyle bir fıstık daha yapayım. Evet, iki fıstık yaptım. Arada üç zincir çektim. Şu boşlukta altı zincir çekiyoruz arkadaşlar. altı zincir çektim. İlmek aldım. Boşluğu atladım. Şuraya yine iki fıstık yapıyorum. Şöyle. Evet, bu sırayı bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Şurada üç zincir, burada altı zincir çekiyoruz. Bu sırayı gidelim. Sonra son sıramızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, sırayı bitirdik. Toplamda yedi sıra burası. Orta kısmının dışında yedi sıra gidiyoruz. Şimdi son sırayı göstereyim. Eğer size küçük e, olduğunu düşünürseniz e, artırabilirsiniz bu sırayı. sekiz ya da dokuz yapabilirsiniz. Son sıra süsleme sırası. E, süslemeyi de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama ben kendi yaptığımı birkaç deneme yaptım ve en güzelini kendim için seçtim. Göstereyim. Evet, sıranın başındaki ilk iki fıstığın arasına önce üç zincir çekiyoruz. Şu boşluğu dört beş tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. İkili trabzan olacak. beş adet olacak.
dört ve beş trabzan yaptık. Sonra şöyle ilk yaptığımız trabzanın tepesine batıp şu ilmeği aldık ve ilk yaptığımız trabzanın tepesinden geçirdik. Şu şekilde sabitledik ve şöyle bir örümcek yapalım. Örümceğimiz biraz uzun olsun arkadaşlar. Örümceği yaptık, örümceği kapattım. Şu şekilde ve şu aradaki boşluğa ilmeksiz batıyoruz arkadaşlar. Sonra sabitleyelim. Bir örümcek daha yapıyoruz. Şöyle örümceği sabitledik. Bir ilmek aldık. Şu karşıdaki iki fıstığın arasına beş adet iki, üç, dört ve beş adet trabzan yaptık. Şöyle döndüm. İlk trabzanın tepesine battım. İlmeği arkadan geçirdim ve sabitledim. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar son sırayı. Son sırayı yapıp bitirip göstereyim. Evet arkadaşlar, son sıramızı gittik. Şöyle lifimizi göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Yapınca çok hoşunuza gideceğine inanıyorum. Şimdiden ellerinize sağlık. Arkadaşlar iki lifimizi de görmeniz açısından son kareye ikisini de koymak istedim.